Klik sistem dediğimiz tutkal kullanılmadan gerçekleştirilen uygulamayı sizlere anlatacağız. Uygulama yapılacak zeminin temizliği ve düzgünlüğü kontrol edilir. Uygulamada kullanılacak laminat parkeler, uygulama yapılacak mekanda, orijinal ambalajında ve oda sıcaklığında yazın iki, kışın üç dört gün bekletilmelidir. Malzemeden en iyi verimi alabilmek için bu işlem mutlaka yapılmalıdır. En kaliteli şekilde uygulama yapabilmek için kullanılacak araç ve gereçler gösterilmektedir.
Bitte.
Uygulama yapılacak zemine önce bir kat naylon serilmelidir. Naylon üzerine serilen şilte ile zemindeki hatalar giderilir ve dolgu vazifesi görerek parkenin tok bir ses çıkarması sağlanır. Şiltenin bir yararı da zemine ortopedik esneklik kazandırmasıdır. Böylece Meister laminat parke döşenmiş bir zeminde yürümek, halı üzerinde yürümek kadar yumuşak ve rahattır.
Mitte achtzehn.
Kapı kasaları ve pervazları laminat parkenin alta girebilmesi için özel parkelerin renk ve desen kontrollerinin yapılmasının ardından tam boy parke ile uygulamaya başlanır. Görüntüdeki gibi birleşim yapılarak parke başlarından özel bir takoz yardımıyla montaj sağlanır.
Duvar diplerinde duvara zarar vermeyecek şekilde gergi takozu veya gerdirme kullanılır. Köşe birleşim yerleri ve düzgün kesim için duvardan bir bir buçuk santimetre genleşme payı verilir.
Und bitte.
Kesilecek parkeler ters yüzünden işaretlenir ve aynı şekilde ters yüzünden kesilir.
Okay, und raus.
Önceden duvara bantlanan şilte süpürgelik yüksekliği kadar kesilir ve süpürgelik montajı yapılır. Kapı ağzı profili monte edilir. Çeşitli ebat ve modeldeki profiller ile merdivenler için de laminat parke uygulaması yapılabilir. Oda kapısı parkeye sürtme eğilimi gösteriyorsa sürtmeyecek şekilde kapı alttan kesilerek ayarlanır. Montaj bittikten sonra temizlik yapılır ve uygulama kontrol edilir.